İlk aşk hikayesi, bu hayat, ağaç, mutlu aile. Burada son akşam yemeğimiz var. Burada mehrabımız var. Etrafında Esma-ül Hüsna, ortada Ayet-el Kürsi ve İhlas Suresi. Ve daha bir şey var. Burada eğer istiyorsunuz kendi isminizle hieroglifle yazabilirsin. Ve karanlıkta Latin harfler çıkıyor. Şimdi ışıkları kapatacağız ve bazı resimler değişecek. Beyaz resimler dönüşüyor, siyahlar parlıyor. Parlıyor sadece. Işıkları kapatalım. Aa yallah.
Wow.
Evet. Arkası da fosfor var, o yüzden karanlıkta başka bir resim çıkıyor. Bu ilk aşk hikayesi, kedi dönüşüyor.
Kedi duruşu.
Ve evet ve isimler hieroglifçe yazıldı, karanlıkta Latin harfler çıktı. Maria, Maria, Albert çıktı.
Oo, Albert.
Evet.
Maria Albert.
Evet. Burada hayat ağaç, hayat anahtarı dönüşüyor. Ve burada mehrabımız var. Karanlıkta Kabe, Kudüs'ün kubbesi ve şehadet çıkıyor. Burada. La ilahe illallah. Burada.